Merhabalar, bugün insülin direnci hakkında biraz konuşmak istiyorum. İnsülin direnci tip 2 diyabete giden yolda önemli bir evre, önemli bir belirleyici. Bu noktada insülin direncinin saptandığı noktada tedaviye yönelik girişimler hayli koruyucu. İnsülin direncinden koruyan iki önemli faktör var, iki önemli etken var. Beslenme ve egzersiz. Aktif bir yaşam tarzı ve uygun beslenme ile diyabet oluşumu önlenebilir, insülin direnci yönetilebilir. Beslenme ile ilgili neler yapabiliriz? Öncelikle fazla kilosu varsa kişinin sadece %5'lik bir kilo kaybı hedeflemesi ve bunun için acele etmemesi önemli. %5'lik yağ kaybı, enflamasyonun giderilmesi suretiyle insülin direncini yönetmekte oldukça etkilidir. İkinci yapılacak şey ve günlük beslenmede çok daha fazla lif almaya çalışmaktır. Yani rengarenk sebzeler yemektir. Çiğ sebzeler ve pişmiş sebzeler her öğünde olmalıdır. Meyveler ve meyvelerden gelecek lifler de çok önemlidir. Ancak tek seferde yüksek meyve tüketimi insülin salgılanmasını tetikleyeceği için günde 2 kere ve küçük bir porsiyon meyve olarak sınırlanmalı ve meyve asla boş mideyle buluşturulmamalıdır. Muhakkak yanında peynir gibi proteinli bir gıda ya da ceviz, fındık, badem gibi bir yağlı tohum bulunmalıdır. Yemeğe sebzelerle, salatalarla başlayıp proteinlerle eşlik ederek devam etmek ve yemekte alınacak bir karbonhidrat varsa bunu da yemeğin sonuna bırakmak önemlidir. İşlenmiş gıdalardan uzak durulmalı. İşlenmiş şeker, sofra şekeri katılmış ya da fruktoz glukoz şurubu katılmış her türlü içecekten uzak durulmalıdır. Beslenmeye ilgili bu 5-6 temel tedbiri aldıktan sonra çok fazla korkmaya gerek yok. Daha detaylı bilgi için herkes kendi kişisel farklılıklarına göre uzmanından yardım alabilir. Gelelim diğer önemli konuya. Diğer önemli konu egzersiz. Egzersiz bir yaşam tarzı olarak kardiyo egzersizleri özellikle hayatımızın içinde olmalı. Ama insülin direncinde şöyle çarpıcı bir şey var. Kan şekeri piklerini önleyerek insülin direncini yönetmek için öğünden önce 3 dakika bile sürmeyecek 2,5 dakikalık direnç egzersizleri son derece faydalı, son derece koruyucu. Yemekten önce yapılacak 2,5 dakikalık direnç egzersizleri GLUT4 dediğimiz kandan kasa glikoz taşıyan proteinin sentezlenmesini uyarıyor. Özellikle transferin pozitif GLUT4 kas kasılmasıyla aktive edildiği için çok önemli. Direnç egzersizleri konusunda örnekleri Mustafa hocamız bizimle paylaşacak. Ona bunun için teşekkür ediyoruz.
Mustafa Hoca sizlere bugün insülin direnci yönetiminde yapmanız gereken birkaç tane egzersiz göstereceğim. Bu egzersizleri yaparak biraz daha metabolizmanızı hızlandırabilirsiniz. Göstermiş olacağım egzersizlerde Elinizde herhangi bir imkan varsa bu şekilde bir lastikle yapabilirsiniz. Eğer ki ofiste veya evdesiniz, evdeyken de bu tarz bir havlu veya göstereceğim harekette bir yastık kullanabilirsiniz. Şimdi bu göstereceğim egzersizde eğer ki lastiğiniz varsa lastiği bu şekilde tutup dik durup kollar ve sırt için ve omuz için bu şekilde aç kapa yaparak burada nefes alıp açarken nefes vererek bunu bir dakika boyunca yapıp dinlenip sonrasında tekrardan bir dakika yapıp bu şekilde bir egzersiz yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde bu egzersizi bu şekilde yukarıya doğru kaldırarak lastiği yine aynı şekilde açarak yapabilirsiniz. Bunu da bir dakika yapabilirsiniz. İki farklı hareket yapabilirsiniz. Eğer ki lastiğiniz yok, bir havlu alıyorum. Havluyu bu şekilde rulo haline doğru getiriyorum. Havluyu bu şekilde tuttum. Önemli olan burada kullandığımız materyalin direncini uygulayabilmek, alabilmek. Bu şekildeyim. Nefes aldım. Nefes verirken yukarıya doğru kaldırıyorum. Havluyu iki türlü çekiyorum. Tekrardan aşağı doğru getiriyorum. Bu yapmış olduğunuz egzersiz hem kollarınız hem sırtınız için iki türlü faydası olmuş olacak. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde eğer ofisteyseniz, masa başındaysanız veya evdeyseniz, ben bunu havluyla gösteriyorum. Siz bunu bir yastıkla da yapabilirsiniz. Bu şekilde dizlerimin arasına doğru koydum. Havluyu sıkıştırıyorum. Yavaşça serbest bırakıyorum. Sıkıştırıyorum, serbest bırakıyorum. Sıkıştırıyorum, serbest bırakıyorum. Yine aynı şekilde bunda da alt tarafı yani bacakları çalıştıraraktan bir dakika boyunca bu hareketi yapabilirsiniz. Bunu da yine 2-3 kere yapabilirsiniz. 2 dakika olacak şekilde. Diğer türlü bir hareket de ben yine size bunu havluyla göstereceğim. Veya dediğim gibi yine lastiğiniz varsa bunu bacaklarınıza geçirip dizlerinize doğru getirip kollarınız öndeyken oturup lastiği yana doğru aç kapa yapabilirsiniz. Yine bu hareketi de bir dakika yapabilirsiniz. Eğer ki lastik yok, evdesiniz veya ofistesiniz. Ofisteyken bunu normal bir şekilde yapıp açabilirsiniz. Evdeyken de yastığı bu şekilde koyuyorum. Ayaklarımı açtım. Aşağı doğru geldim. Yavaşça kalkıyorum. Aşağıya doğru geldim. Yastığı sıktım. Serbest bıraktım. Yine bu şekilde 1 ve 2 dakikalık bir egzersizle hareketleri yapmış olsunuz. Sizlere fazlasıyla faydası olacaktır.
Çağımızın salgın hastalığı diyebileceğimiz insülin direncini beslenmede alacağımız birkaç tedbirle ve yemeklerden önce yapacağımız 2,5 dakikalık egzersizlerle büyük ölçüde kontrol altına alabiliriz. Sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.